Türkiye'nin cennet köşelerinden Antalya'daki Adrasan bölgesinde çıkan yangın on sekiz saat sonra, yani ancak bu sabah kontrol altına alınabildi. dört otel, bir restoran ve bir hediyelik eşya dükkanı ve yüz yirmi beş hektar ormanlık alan kül oldu. Üstelik tüm bunların nedeni sorumsuzca yakılan bir piknikçi ateşiydi.
Kaydaki orada sen başla geleceğim.
Gün geceye döndü ama gökyüzünün rengi hep aynı kızıllıktaydı. Antalya'nın Kumluca ilçesine bağlı Adrasan koyunda dün başlayan yangın ancak bu sabah söndürülebildi.
Geriye ise bu arkamdaki manzara kaldı.
Yangın dün öğle saatlerinde İnceboyun mevkiindeki ormanlık alanda başladı. Alevler rüzgarın etkisiyle yayıldı, evlere, otellere doğru ilerledi.
Alevler işte görüyorsunuz bu otele kadar, pansiyona kadar ulaştı. Hemen önünde araç var. İtfaiye ekipleri ve orman ekiplerinin sirenlerini duyuyoruz ama henüz bu bölgeye söndürme aracı, orman aracı gelmiş durumda değil.
Bir saat boyunca abi kimse gelmedi. Bir tane şey itfaiye gelmedi.
Vatandaşın da çok büyük tepkisi var. İtfaiye ekiplerinin geç gelmesinden e, tepki gösteriyorlar.
Otellerimiz yandı abi.
Tüplerimizi falan zor dışarı attık.
Patladı zaten ben.
Aynen, bizim yedi tane tüpümüz patladı abi.
Saatler öncesinde bu sahilde turistler güneşleniyorken orman yangını çıktı ve ters dönen rüzgar o turistlerin, tatilcilerin konakladıkları otelleri alevler içinde bıraktı.
Turistler, işletme sahipleri, herkes kaçmaya başladı.
Evet, şey nerede? Hem burada kalan işletme sahipleri hem de tatilciler araçlarıyla bu bölgeyi terk etmeye çalışıyorlar. Alevler sahile kadar ulaştı.
yirmi üç orman mühendisi, iki yüz elli işçi, dozerler, arazözler, su ikmal araçları, iş makineleri karadan, helikopterler, uçaklar havadan aralıksız çalıştı.
Şu helikopterler de su alıyor şu anda.
Şu an, bölge, şu an bölgede kaç helikopter var?
yedi tane helikopter, iki tane uçak var.
Ne yazık ki onca çaba gece boyunca sonuç vermedi. Yangının önü bir türlü alınamadı.
Ya önüne falan geçilemedi zaten. İnanılmaz üzgünüz.
Gözümüzün önünde her şey bir anda kül oldu yani. yirmi yılın emeğe gitti.
Ne vardı burada tam olarak?
Benim kırk beş yataklı otelim vardı. Bir de restorantım vardı. Hiçbir şey kalmadı.
Ekipler durmadı, mücadele sabaha kadar sürdü.
Sadece şurada ulaşamıyoruz. Çok zor. Arazi çok sarp.
Ve on sekiz saat sonra bu sabah yedi buçukta yangın kontrol altına alındı ama yüz yirmi beş hektar ormanla dört otel, bir restoran ve bir hediyelik eşya dükkanı kül oldu.
Her şeyimiz yandı. Duş alıyoruz, saçımızı tarayacak tarağımız yok. Hani o kadar kötüyüz.
kırk yıllık benim emeğim bir anda kül oldu. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Üstelik tüm bunların nedeni insanların sorumsuzluğuydu. Çünkü cennet gibi koyu küle çeviren yangın ilk belirlemelere göre bir piknik ateşiyle başlamıştı.